Bugün çok güzel bir şey geldi bu arada. Nerede? Ananı sikeyim, küllüğü döktüm. Ağzına kadar dolu bir küllük şu an döküldü masama. Hep benim başıma mı gelir böyle bela, dert işler ya? Hep beni mi bulur ya? <coughs> Aşağı dökülsün süpürsün orada. Yayından sonra süpürürüm. Küllüğü kim boşaltacak, kim uğraşacak? Böyle de pis bir adamım <laughs> arkadaşlar. <clears throat> Göstereceğim dur. Sizi hipnoz edeceğim. Dur bekle, kamerayı yan çevirmem lazım sizin görebilmeniz için. Dönüştür, yatay döndür. <clears throat> Kamera yatayken kendimi o kadar garip görüyorum ki. Arkadaşlar bu bir ağız topu. Böyle yapıyorsunuz. Böyle arkadan zincirle bağlanıyor. <laughs> Hayır lan, saat. Köstekli saat işte. <clears throat> Dur bakayım, açmadım işte. Nasıl açılıyor? Bozuk, açılmıyor. Düğmesi var. Ha, bak şimdi bak. Vakit nakittir. Ben bunu her gördüğümde onu hatırlayacağım. Bir de <clears throat> şöyle bir şey var. Bu nereye? Bu bildiğim kadarıyla düğmeye takılıyor da. Nasıl düğmeye takılıyor? Şöyle mi? Nasıl takacağız bunu? Var mı bunu bilen, kullanan? Bundan şeyimin vardı. Dedemin vardı. Hayır canım, şunu yeleğe koyacağımızı ben de biliyorum. Lakin şu nereye takılacak?
Yelek düğmesine. Ha. Deniyorum şu an. Ha, bunu açacağız. <laughs> Şu an ilk defa keşfediyor. Ya buna çakacağım. Takma sebebim de şu. Bir gün biri vurursa falan belki saate denk gelir de ölmeyiz amına koyayım. Oradan kurt takacağım bunu, buradan bakacağım. <laughs> PurpleBixi ile objeleri keşfediyorum ya, aşk olsun. O sadece hayır filmlerde olmuyor. Yanlışım var. <clears throat> E o zaman.